Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Euroleague normal sezon mücadelelerinde, ligin lideri Olympiakos ile ligin sonuncu ekibi Asvel karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Olympiakos, deplasman ekibi Asvel'i ağırlıyor. Ev sahibi çok iyi bir sezon geçiriyor ve şampiyonluğun en büyük adayı olarak öne çıkıyor. Deplasman ekibi Asvel ise beklentilerin çok uzağında bir sezon geçiriyor ve oynadığı oyun ciddi anlamda çok zayıf. Olympiakos'un ateşli taraftarının önünde çift haneli farka ulaşmakta zorlanacağını zannetmiyorum. Vams, tahmin M S bir dokuz nokta beş oran bir nokta elli iki.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.